Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun kardeşlerim. 2019 yılı Kur'an bilgisi ve tefsir usulü MFSTS sorusu 10. Bazı müfessirler Kur'an-ı Kerim'i tefsir ederken ayetleri lafzın ötesine geçerek yorumlamayı tercih etmişlerdir. Mukattaa harflerinden elifin Allah'ın eşyayı dilediği gibi telif etmesine, lamın onun ezeli lütfuna ve mimin de onun aşkın oluşuna işaret ettiğinin ileri sürülmesi buna örnek verilebilir. Buna karşın Zerkeşi bu tür yorumların tefsir olarak değil, Kur'an tilaveti esnasında bu kişilerin hissettikleri duygu ve anlamlar olarak değerlendirilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Bu parçada tartışılan tefsir türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Mezhebi tefsir. B. İçtimai tefsir. C. Fıkhi tefsir. D. İlmi tefsir. E. İşari tefsir. Doğru seçenek işari tefsirdir. Dostlarım, buna benzer soruları yapabilmek için anahtar kelimelere vakıf olmak gerekir. Bu paragrafa baktığımızda biz mezhebi tefsiri, içtimai tefsiri, fıkhi tefsiri, ilmi tefsiri ve işari tefsiri biliyorsak bunu kolaylıkla yapabiliriz. Bilemiyorsak anahtar kelimelerden yola çıkarak yapabiliriz. Paragrafa baktığımızda ayetleri lafzın ötesine geçerek yorumlaması diyor. Yine elifin, lamın ve mimin farklı şekillerde yorumlandığını bize söylüyor. Kişinin hissettikleri duygu ve anlamlar olarak değerlendirilmiş. Şimdi biz bunlara baktığımızda karşımıza şöyle bir şey çıkıyor kardeşlerim. Mezhebi tefsir, diğer adıyla kelami tefsir, Müslümanların inançlarının sağlam temellere dayanması ve inanç esaslarının savunulması. Bununla ilgili tefsiri yapar. İçtimai tefsir, Kur'an ayetlerini içtimai sahaya bakan yanlarını öne çıkararak hidayet kayeli tefsirdir. Fıkhi tefsir, amel yani ibadet ve muamelat yönleri ile meşgul olan bu konu ile ilgili bulunan ayetleri açıklar.
İlmi tefsir, Kur'an'daki bilimsel ıstılahları açıklamaya, onlardan çeşitli ilimleri ve felsefi görüşleri çıkarmaya çalışır. Demek ki tek seçenek burada işari tefsirdir. İşari tefsir, ayetleri lafzın ötesine geçerek yorumlaması. Diyanet İşleri Başkanlığı din görevlileri ve adayları için sorulu cevaplı DHPT ve MPST isimli kitabımıza bir baktığımızda karşımıza şu ifadeler çıkıyor. Tasavvufi, diğer adıyla işari tefsir. Onun bir tarifini yapmış. Kişileri yüksek ahlaki değerlerle bezenmiş bir hayat tarzına ulaştırma, ruhu temizleme gibi konular üzerinde duran tasavvufi eğilimlerin gelişmesiyle ortaya çıkan tefsirdir diyor. Bir hayat tarzına ulaştırma ve ruhu temizleme. Kardeşlerim, şurada işari tefsir ile fıkhi tefsirin farklı yönünü soruyor. İşari tefsirin farklı yönü batini anlama, fıkhi tefsirin de zahiri anlama itibar etmiş. Batini anlam, dikkat edin, kelimeler çok önemli. Batini anlam. Soru kökenine baktığımızda ayetleri lafzın ötesine geçerek yorumlaması, yani bir batini bir yorumlama var. 8 set halinde hazırlanan Külliyet Serisi isimli kitabın Kur'an Bilgisi, Tefsir, Tefsir Usulü isimli kitaba bir baktığımızda şu ibareleri görmekteyiz. Keşif, ilham, sezgi yoluyla elde edilen batini, ledunni bilgiyle Kur'an ayetlerinin bir kısmını veya tamamını yorumlama yöntemi diyor. Remzi tefsir, işari tefsir, tasavvufi tefsir ve sufi tefsir. Yani bunun 4 tane ismi varmış aslında. Sınavlarda bunun 4 de gelebilir. Şimdi karşımıza remzi tefsir dediği zaman bu neydi, ben bunu görmemiştim dememe babında kitap bunun 4'ünü de almış. Yine keşif ve ilham yoluyla elde ettiği bilgiyle yorumlanması. Evet kardeşlerim, buna benzer soruları çözebilmek için şu kavramları bilmemiz gerekiyor, şu ifadeleri.
Remzi tefsir, işari tefsir, tasavvufi tefsir ve sufi tefsir ne demektir? İşari tefsirin diğer tefsirlerden farkı nedir? Keşif ve ilham ne demektir? İşari tefsir yazan mifessirler kimlerdir ve eserleri nelerdir? Evet dostlarım, ÖSYM'nin sormuş olduğu soru ile bu kitaptaki konuları bir karşılaştırırsak aşağı yukarı aynı olduğunu görmekteyiz. Burada ayetleri lafzın ötesine geçerek yorumlaması, burada batini bir şekilde yorumlaması, burada kişilerin hissettikleri duygu ve anlamlar olarak değerlendirilmesi, burada yüksek ahlaki değerlerle bezenmiş bir hayat tarzına ulaştırma, ruhu temizleme gibi bir görevi var tasavvufi tefsirin. Yine ÖSYM'nin sorduğu soru ile bu kitaptaki konulara bir baktığımızda birebir aynı olduğunu görmekteyiz kardeşlerim.